Merhaba arkadaşlar, bugün Besiege'in ikinci bölümdeyim. Tekrardan devam ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Neyse. Şimdi bugünkü hedefimiz bir şey yapmak. Mancınık. Ben şimdiden başlayayım arkadaşlar. Oy. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Üşütmüşüm. Yani bunu yere indirelim şimdi. Zemini kurduk. Bu böyle kalsın. X yapalım şöyle. Tamam. 1 ve 1,5 yapalım şöyle. Bu değil ya. Şundan. Tamam. Buraya 1, 2, 1, 2, 3, 4. Tamam, şimdi bunu gelelim sağlamlaştırmasına. Kusura bakmayın, hastayım demiştim. Şimdi bundan koyacağız. Bir de bomba. Evet, patlayan Z. Şöyle havalardan. Bunu buraya mı koydum? Aynı yere koyalım ha. Şimdi arkadaşlar deneme testine hazır mısınız? Evet, şimdi karşımızda bir kule var ve bizim yok etmemizi bekliyor. Şuraya koyayım da güzel olsun. Şimdi mancınığımız böyle arkadaşlar. Size bakarak yapabilirsiniz. Ben zaten makine yükledim. Makine yazıyor. Makina yazılışı. Oradan 2-3 tane makine yükledim. İsterseniz göstereyim. Bakın bayağı bir makine var. Gelirse tabi. Bunu ben yaptım. Bunu da ben yaptım. Bunlar nedense gözükmüyor fotoğrafları ama neyse. Biz şimdi oyunumuza dönelim. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bir bölümlük olacak. Buraya yok edersem vedalaşacağız. 3. bölümde görüşeceğiz. 3. level'da. Şimdi bir test atışı yapalım. Ama bu hiç iyi olmadı dostum. Bu niye böyle oldu dostum? Bunları ben bir sileyim. Yanlış bir şey yaptım sanırım.
Yanlış bir şey mi yaptım? Hayır. Biz tekrardan şöyle bir çekiverelim. Evet, tekrar deniyoruz. Oha! Oha! Ne oldu öyle? Ne oldu sana? Ne oldu la harbi? He he, la la, anladım şimdi. Süreyi sağlamlaştırmadık ya. Şöyle sağlam olsun ki arkadaşlar. Evet. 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 Şöyle yapalım. Sağlam olsun. Buradan Umut'a sesleniyorum. Umut. Mancınık yap. Video at. YouTube'a yükle. Tamam mı? Tamam mı lan? Tamam mı kız? Bekliyorum ha bak. Formula 1 yapmayla uğraşıyorsun şu an. Biliyorum ama. Mancınık yap da göreyim ulan. Bu niye olmuyor lan? Şurada bir sıkıntı var ha. Dur ya, şurada bir sıkıntı var. Çünkü evet. Aa, şimdi hazır mısın? 3, 2, 1, ateş. Yes! Yes! İşte bu oğlum. İşte bu. Ah, bitirdim arkadaşlar. Şimdi 4. bölüme geçelim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, 3. 4. Kaçtı lan bu? 4. bölüm sanırım. Evet arkadaşlar, 4. bölümdeyim. Buraya da herhalde mancınıkla geçmeyeceğim. Başka planlarım var. Şuradakiler bomba. Şurada var. Şurada. Bombalar. Bombalardan kurtularak geçeceğim. Bu arada bu koyunlar da üstümüze üstümüze geliyor. O yüzden üstümüze gelirken biz şuradan geçerken bu buradan buraya gelirken bombaya değiyor, patlıyor, biz de patlıyoruz. O tarz bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar ben eski bir yaptığım şunu göstereyim. Şu da var, bu da var. Neyse biz bunu bir gösterelim. Minici, mancınık yazıyor. Bunu geri çekelim. Bakın arkadaşlar, bu mancınık da böyle bir şey. Aynı tarz ama daha değişik. Şimdi fırlatalım bakalım.
Evet, harika. O pembelik neden geliyor bilmiyorum. Onu araştıracağım. Bu nasılmış? O. Yere indir. Ha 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 ha, o şey. Evet. O. Y. Dur dur dur, hayır. Bir şeye tıkladım ben ama ha. Evet. Evet, kırılmasını izliyoruz. Çok güzel. Ha, neyse arkadaşlar. 4. bölüme de geldik sonunda. Hedefimiz 5. bölüm. Umarım buraya kolayca geçeriz. Buralardan geçeceğiz. Umarım geçeriz. Bir araç yapacağım ben. Böyle kamyon yaparım muhtemelen. Çünkü internette izledim. Çok hoşuma gitti kamyonet. Yani yapması ayrı zevk, sürmesi ayrı zevk oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. 5. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Nerede yayın aldım koyayım geri ver.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölümde, Besiege'in ikinci bölümüyle tekrar sizlerleyim. Hop, şimdi bir dakika. Ben videoya girmeden önce böyle bir şey yaptım.
Niye yaptın?
Umut'cum, sesten mik keser misin ya? Sesin çok pis geliyor.
Siktir git başka odada çek pezevenk.
Git lan oğlum, senin sesin gelmiyor yani şu an.
Tamam. O zaman siklemeyen yazar olur yani.
Hop, kendime şöyle biteyim. Oo, ofa. Kaldım böyle. Neyse, ağır ağır gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci bölümü devam ediyoruz. Evet. O. Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım. Hadi git lan. Dıkşın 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 dıkşın. Evet. Arkadaşlar ikinci bölümü de bitirdik arkadaşlar. Evet. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Tabii ki zaten şaka yapıyorum.
Murat abi hangi?
Üçüncü bölüme tekrar başlayacağım arkadaşlar. Öylesine yapmıştım bunu. Mancınık yapacağım arkadaşlar. Mancınık. Bu da güzel. Bunu save edelim biz.
Ne dedik?
Mancınık. Mancınık.
Seni çıklarım lan.
Bunun ismi ne olsun? Kazma Umut. Tamam.
Onun lan. Murat da
Tamam, Kazma Umut koydum adını. <laughs> Neyse, 3. bölüme geçin. Ha, 2. bölümdeyiz değil mi lan? 3. ne? Tamam, şimdi mancınık yapalım.
Oğlum adam çektiği bölümün kaç olduğunu bilmiyor.
Kafamı bıraktınız lan. Tamam, şöyle.
Vallahi Hiç arada kapı olmazdı. Suç bizim değil.
Böyle bir şey yaptık. Şuraya bir tane şundan. Şuraya ben şöyle bir şey yapacağım. Tamam, neye benzedi bu? Bir bokuma benzemedi. Neyse şimdi şimcik. Şuraya piston koyayım. Piston dedim lan. Yay. Tamam mı? Bu ne? İşte. Neyse biz. Yanlış koydum lan. Okey. 1 2 3 1 2. Okey. Bunu aşağı indirmemiz lazım çünkü yere değiyor. Ay pardon, havaya. Şu karenin içinde olması şart bölüme geçebilmemiz için. Normalde ben bölümleri bitirdim de yani geçmiyorum. Sizin için tekrardan başladım yani. Efendim Umut. Ben de senin amına. Şimdi videoda bir 80 mi küfür ediyorum it herif. Biz de biliyoruz. Kes. Göt. Has. Bir kat daha yukarı yapacağım mecburen. Çünkü çok alçak kaldı orası. Şöyle. Bir tane daha şöyle koyayım. Bunu koyayım. Sonra Umut'a koyayım. 1, 2, 3. 1, 5, 8. Sanki okumayı öğretiyorum amına koyayım. Dur. Şimdi cimcik. Şöyle koyalım. Şimdi şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Yandan da koyalım. Alttan da koyalım. Umut'a da vuralım. Hep beraber. Dur. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle yapayım. İnşallah çalışacak. Çünkü bir sefer yaptım. Video girmeden önce. Olmadı. Beceremedim. Bomba koyacağım. Seni biraz ileri alacağım. Yere indireceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi deneme zamanı. Haydi bismillah.
Oo, oldu. İlk seferinde. Hem de ilk seferinde lan. Ulan var ya, ne proyum ya. Ama burası kırıldı. Ben orayı da sağlamlaştıracağım. Orayı sağlamıştan sonra videoyu kapatacağım bir dakika. Evet pardon, böyleydi değil mi ya? Bir geri alalım. Şöyle. Evet. Şöyle. Şurayı yerine. Evet, çok güzel oldu, çok da iyi oldu. Evet. Şimdi tekrar deneyeceğim. Biraz kasma oluyor arada bir bazen lan. Bu ne lan? Bu ne kız? Neyse. Hop. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar ya. Neden oyunum neden bu sefer FPS düştü bilmiyorum. Kesin Umut burada, o yüzden düşmüştür. Yani başka bir açıklaması yok.
Ulan Counter'da 10.